6 yıl, uzun bir ara. Sonra Beyaz Saray'da kritik bir buluşma. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ABD Başkanı Trump tekrar bir araya geldi.
Evet, tam da ilişkilerin oldukça gergin olduğu bir zamana denk geldi.
Hem de nasıl milyarlarca dolarlık anlaşmalar falan konuşuluyor. Bu zirvenin anlamı neydi sizce? Gelin şöyle bir yakından bakalım satır aralarına.
Kesinlikle. Beklentiler yüksekti tabii. İşte savunma sistemleri krizi vardı, ticaret anlaşmazlıkları, Suriye meselesi, bayağı bir birikmiş konu vardı.
O kadar gerginlikten sonra bu zirve sanki bir hani tamam mı devam mı anı gibiydi biraz.
Aynen öyle. Yeni bir sayfa açılır mı? Herkes bunu merak ediyordu.
Peki merkezde ne vardı? Şu ekonomik boyut çok dikkat çekiciydi, değil mi? Rakamlar havada uçuştu resmen.
Evet, 50 milyar doları aşan potansiyel anlaşmalar, ciddi rakamlar.
Yani bir yanda F-35 krizi sürerken diğer yanda ne bileyim 250'ye yakın Boeing yolcu uçağı siparişi ihtimali. Yeni F-16'lar.
Hatta F-35 programına geri dönme umudu bile konuşuldu deniyor.
Çok ilginç bir denge bu. Bir de LNG meselesi var, değil mi? Sıvılaştırılmış doğalgaz. Uzun vadeli anlaşmalar.
Kesinlikle. Bunlar özellikle Türkiye'nin enerji güvenliği için, tabii ticaret hacmi için de muazzam bir potansiyel taşıyor. Yani düşünsenize, sadece uçak anlaşması bile devasa bir para.
Peki bu ekonomik vaatler o siyasi düğümleri çözmeye yeter mi sizce?
İşte işin ilginç tarafı da bu. Ekonomik bağları güçlendirip gerilimi azaltma stratejisi olabilir mi? Belki. Ama madalyonun diğer yüzü de var.
S-400'ler.
Aynen, S-400 düğümü hala masanın ortasında. Yani biliyorsunuz F-35'ten çıkarılma nedeniydi bu sistemlerin NATO altyapısıyla veri paylaşımı riski taşıması.
Evet.
Acaba şimdi hani NATO altyapısına asla entegre edilmeyecek garantisiyle bir orta yol bulunup o F-35 kapısı tekrar açılır mı? Bu yani en çok merak edilen sorulardan biriydi.
Bir de Trump'ın o CATS yaptırımlarıyla ilgili hani imalı sözleri vardı.
Evet, o Rusya ile savunma işbirliğine karşı çıkarılan Amerikan yasası.
Toplantı iyi geçerse hemen kaldırabiliriz gibi bir laf etti. Buna ne kadar güvenilir sizce?
Yani Trump bu.
İşte Trump tarzı biraz bu. Kişisel ilişkiler, anlık jestler onun diplomasisinde önemli yer tutuyor. Belki bir iyi niyet göstergesiydi, belki pazarlık kozuydu.
Ama tek başına sözü yetiyor mu? Kongre faktörü var bir de.
Kesinlikle. ABD sisteminde başkanın sözü tek başına yeterli olmayabiliyor çoğu zaman. Ama yine de bu tür sinyaller en azından diyalog kapısının açık tutulmak istendiğini gösteriyor bence. Tabii bir de diğer konular var. Halkbank davası, Heybeliada Ruhban Okulu, bunlar da konuşuldu deniyor. Bu kadar çok sorun varken tek bir görüşme ne kadar etkili olabilir ki?
Halkbank gibi konular tabii çok daha karmaşık. Hukuki süreçleri var. Yani tek bir zirvede çözülmesini beklemek zaten gerçekçi olmazdı.
Liderlerin birbirleri hakkındaki yorumları da ilginçti ama. Trump'ın Erdoğan için çok saygın biri, ülkesinde harika işler çıkarıyor falan demesi.
Evet, hatta zor ve inatçı bir adam ama onu sevmişimdir gibi şeyler söyledi. Tam bir Trump klasiği aslında.
Sonra Suriye yorumu var. Zaferin sorumlusu Erdoğan'dı. Yaptırımları onun isteğiyle kaldırdım dedi. Bayağı iddialı.
Bu kişisel övgülerle havayı yumuşatmayı, muhatabını onore etmeyi seviyor. Ne kadar samimi, ne kadar diplomatik oyun onu kestirmek zor tabii.
Gazze konusunda da benzer bir şey söyledi sanki. BM'de Erdoğan ve diğer liderlerle görüşüp anlaşmaya çok yaklaştıklarını söylemiş.
Evet, somut bir gelişme olmasa da olumlu bir hava yaratma çabası diyelim. Bir de şey detayı vardı. Trump'ın yakasındaki F-22 Raptor rozeti.
Aa evet, o dikkat çekti. Bir mesaj mıydı acaba askeri işbirliğine yönelik?
Olabilir, sembolik bir gönderme olabilir pekala.
Erdoğan ise daha çok F-35, F-16, Halkbank gibi somut sorunların etraflıca konuşulacağını vurgulamıştı sanırım. İşbirliği umudunu dile getirmişti.
Evet, daha temkinli bir duruş sergiledi.
Görüşme sonrası liderlerin katılımıyla bir enerji anlaşması da imzalandı deniyor. Detayları çok net değil ama. Bu da bir adım mıdır?
Evet, o enerji anlaşması en azından ekonomik işbirliği potansiyelini gösteren somut bir adımdı. Görüşmenin kendisi de bayağı uzun sürdü. 2 saat 20 dakika.
Evet, uzun bir süre.
Ve Trump'ın çıkışta harika bir görüşmeydi demesi de atmosferin en azından hani gergin olmadığını gösteriyor. Ama tabii diplomaside atmosfer kadar sonuçlar da önemli.
Peki bütün bunlara bakınca 6 yıl sonra gelen bu zirve, Türk-Amerikan ilişkilerinde sizce gerçekten yeni bir dönemin habercisi olabilir mi yoksa bu sadece iki liderin kişisel kimyasına bağlı geçici bir bahar havası mıydı?
İşte asıl soru bu. Milyon dolarlık soru dedikleri türden. Bu görüşme evet milyarlarca dolarlık bir ekonomik potansiyel ve F-35 gibi kritik başlıklarda bir umudu yarattı. Bu kesin.
Ama
Ama ilişkilerin geleceğini sadece ticaret ya da liderlerin kişisel ilişkileri belirleyemez. S-400'ün nihai durumu ne olacak? Suriye'deki gelişmeler nasıl seyredecek? Doğu Akdeniz'deki dengeler, yani bu köklü stratejik ve güvenlik meselelerinde atılacak somut adımlar asıl belirleyici olacak.
Ve tabii Trump sonrası dönemde ne olacağı da var. Bu ivme korunur mu?
O da ayrı bir soru işareti tabii ki. Şunu da belirtelim, burada konuştuklarımız tamamen mevcut durumu analiz etmek ve bilgi vermek amaçlıdır. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu zirve, yani liderler arasındaki bu doğrudan temas, yıllardır süregelen o yapısal sorunları aşmaya yeter mi? Belki de asıl cevap önümüzdeki dönemde atılacak adımlarda, belki de o adımların sonuçlarında gizlidir.